Merhaba arkadaşlar. Ee, şu anda yine Drakensang oynuyorum. Yerdeki bu işaretler ne diye sorarsanız yeni bir etkinlik. Nasıl bir etkinlik diyeyim? Bu etkinlik ım, bu Okeanos kalıntıları operasyonu diye bir tane başka bir yer açıldı. Oraya gidip şey gölgeler topluyoruz ve bu gölgeler dokuz bine ulaştığında bu ödülleri falan alıyoruz. dokuz bine ulaşmak zorunda değil. elli olunca bunu alırsın. üç yüz on olunca da bunu alıyoruz. Ve böyle bir tane daha etkinlik vardı. Bunu hiç gösteremedim. Bu etkinlik Warholm denilen bir yerde kurt adamları öldürerek Draken ve kan topluyoruz. Bu kan ata kurdu Vargulf'u çağırmak içinmiş. Bunun süresi bitmek üzere. Yani bunu gösteremeyeceğim. Ama bir sonraki bölümlerde muhtemelen o şeyi göstereceğim. Hmm, gölgeleri falan. Bu arada ben başka bir yere geldim. Başka bir haritaya. Çünkü ben ıı, eski şehirdeki tüm görevleri bitirmiştim. Yani bunlar dışında bunlar bu şey e, ne desem arenada yapılan görevler. Evet, şimdi size dışarıdaki yaratıkları falan göstereceğim ve bayağı da bir Undermount kastım. Evet ve bu arada kahve çekirdekleri var. Etkinliklerden yararlanmak için kullanılıyor. Bu etkinliklerle beraber ışık özü de var.
Gözaltına alınan isimler arasında.
Bu küre parçası etkinlik falan değil.
Bir hafta önce hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Romanya yerleştiği iddia edildi. Oradan Türkiye'ye İstanbul'a.
Evet arkadaşlar. Kapımız burası. Gördüğünüz gibi direkt etraf karardı.
Alınan kararla İstanbul'a
Gördüğünüz gibi bayağı da iyi ödüller falan var.
on üç sıralarında emniyete geldi. İfadesini Ataş, soruşturma kapsamında alınması için polis tarafından adli tıp kurumuna götürüldü.
Yani bunları almaya çalışacağım.
Güzel oyuncu işlemlerinin tamamlanmasının ardından yeniden İstanbul'a
Hmm, amfora anahtarı, amfora anahtarı.
Uyuşturucu suçlaması.
Bunun ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Bu da sadece görev veriyor. Başka bir şey yapmıyor.
Sevgili seyirciler, İstanbul'da uyuşturucu testi trafik denetimi uygulaması bugün başladı. Kuruçeşme sahili yolu denetimin ilk oldu.
Evet.
Peki sürücülere yapılan uyuşturucu testlerinden neler anlaşıldı?
Şimdi gidebiliriz. Sen kimsin? Satıcı. Ne satarsın?
İşte İstanbul'daki trafik polislerinin
Kahvaltı, boya, hakikat kristali. Tamam. Şimdi size buradaki canavarları göstereceğim. Zaten benim de görevim var, onu da bitiririm bu arada.
İstanbul.
Gerçekten buradaki canavarlar e,
Kullanan sürücüleri tespit edebilmek için
gerçekten çok zorlu. Aslında zorlu değil de e,
aparatlarını yağ alarak
daha çok hep birlikte dolaştıkları için sıkıntı oluyor.
beş dakika beklendikten sonra
Ben bir görevlerimi yapayım.
ardından cihaza takılıyor. sekiz ila on dakika süren
Görevlerimi yapıp hemen geri döneceğim. Merhaba arkadaşlar. Evet, geri geldim. Tüm görevlerimi bitirdim. Şimdi buradaki canavarları size göstereceğim. Burada zombi slimfor okçusu var. Gördüğünüz gibi. Bu bildiğimiz okçu. Zombi mombi değil. Bunlar Neftari canavarlarından yaratılıyor. Neftari'yi de göstereyim size. Neftari habercisi. Bulabilirsem. Hmm. Evet, orada yok. Birazcık daha geriye gideyim. Oralarda daha çok çıkar. Genelde. Bu arada yeni bir yeteneğim var. yirmi üçüncü seviye oldum. yirminci seviyede, yirmi ikinci seviyede yeni bir yetenek daha geldi. Bir dakika, Tatar mı bu? Bir dakika abi. Hey sen. Dur ya. O Tatar. Çok hoş. Eski dostum.
Olması gereken dört yıl beşi saati
Ama yardım yardım etmeyeceğim. O beni hatırlamıyordur bile. Zaten yabancı, hiç konuşamıyoruz. Zombi slim formu hafızı okçular gibi yine Neftari yaratıyor ama sadece savaşçı. Yani farklı bir canavar yok aslında. Neden vuruyorsun sen şimdi? Bu da düzenin ölen savaşçıları. Bunu şey yaratmıyor Neftari. Kendiliğinden var olanlardan. Evet arkadaşlar, şimdi Neftari arıyorum ama bulabilecek miyim emin değilim. Burada hep düzenin savaşçıları var. Neftari bulabileceğimi sanmıyorum aslında. Ama Neftari'yi gelecek bölüme bırakırız. Bu bölümde yalnızca bunları göstermiş olayım. Tabi bulursam Neftari'yi de göstereceğim. Bozkurt.
Acaba boss falan var mı buralarda? Yani çünkü ben daha önce hiç gelmedim buralara. Buraya ilk kez geliyorum. Yani hep şu alanda takıldığım için. Kara postlu delici. Hmm. Acayip, bunlardan da mı varmış? Hiç sevmediğim canavarlar.
Dünyanın en büyük basketbol
Ee, güçlüler. Ee, <laughs>
onlarca kanal
sıkıştırıp öldürüyorlar.
dünyanın sporu istediğiniz an parmaklarınızın
Ölün. Sen de öl.
Smart T V yanınızda taşıyın.
Öl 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 öl. Evet arkadaşlar, sanırım ben burada öleceğim. Burada Neftari olduğunu da hiç sanmıyorum. En iyisi ben kaçayım. Yeteneğimi de göstermiş oldum. Evet arkadaşlar, yedinci dakikaya girdik. Yani eh, Neftari'yi gösterebileceğimi sanmıyorum. Zaten şeyde görmüşsünüzdür. Eski bölümlerden. Onlardan fazla farklı değil. Yalnızca zindanın içinde değil bunlar. Dışarıdalar. Nasıl geçemem? Geçeceğim. Heh. Keçiğin adımla buraya geçtim. Hmm, burada eski savaş izlerim bile duruyor. O orduyla geliyorlar. Çok hoş. O Andermant almadan da gitmem ben. Her zaman. Of, Andermant, Andermant cenneti. Almadan gitmem. Al şu topu. Topla Andermantları. Tamam, artık kaç. Buralarda bir neftari falan vardır ya. Kim çıkarıyor ki bunları sonuçta? Evet, gördüğünüz gibi neftariler. Neftari habercileri. İğrenç yaratıklar. Hadi be, öldüm. Evet arkadaşlar, hazır ölmüşken burada videoyu sonlandırıyorum. Hoşçakalın.